Ay. Hı. Hı hı.
Emir.
Umut. Aa! Aa, İmdat.
Emir ne oluyor? Emir dur. Emir. Emir dur şurada.
Aa, yine vuruyor.
Ne oluyor? Rüya gördüm rüya.
Sen kötüsün.
Hayır, ben kötü değilim. Gerçekten bak kötü değilim. Ben kötü değilim.
Oh, sadece bir rüyaymış.
İyiyim ben. Ben rüya gördüm.
Nasıl bir rüyaydı o? Kabustu kabus, rüya değildi. Yiğit'anın bir sürü kafatasını gördüm. Sen de beni kesiyordun çıkarmak için. Eyvah. Eyvah, ne oldu?
Bir şey diyeceğim. Ben madendeyken bir şeyler oldu mu?
Ne yapacağız? Bir şey diyeceğim. Yiğit nereye gitti? Yiğit nerede?
Hatta köyüne gitti. Hatırlamıyor musun?
Hatırladım. Sen de madenden döndün değil mi?
Evet, ben dönmüştüm. Gece vakti gelmiştim ben.
Bu arada farkındaysan benim atım öldü.
Atını kim öldürdü?
Atım öldü. White iskeletlerden kaçarken bak. Atıma ya. Of. Güzelim atım gitti ya.
Ne yapacağız bu sefer?
Bir saniye. Burada bir at var.
Ha.
Ama ben atımla başka at sahiplenemem.
Bir dakika. Buradaki atın yaralı bir sürü dikenler var bunun üstünde.
Bir şey diyeceğim. Umut, bu tam çiçeklerin olduğu yere gelmişken sen de bir tane çiçek alıp atımın mezarına diksene bir tane alıp.
Ne?
Zahmet olmazsa. Ay yanlışlıkla bana geldi, al.
Bu atta bir şeyler var ama çok kafası toprağa giriyor.
Ama çok korkunçtu. Çok sıkışık bir yerde. Ben Yiğit'in köyüne gideceğim. Bana bol şans dile.
Beni burada bırakma. Hayır, ben de geleceğim.
Tamam gel.
Çok korkmaya başladım artık.
Buradan Yiğit'in köyü.
Ama sen nereye gittin? Sen nereye gittin? Kaybolma sakın.
Buradayım.
Göremiyorum ki.
Buradayım.
Ha, gördüm gördüm. Dur ama dur.
Dur.
Bekle gitme.
Neredesin?
Bakalım üstümüzde toprak var mı? Benim bir stek 15 tane var, bir de bir sürü odunum var.
Benim 42 tane bifteğim var.
Bir şey diyeceğim. Biz bana bir ara ev yapacaktık. Konuşuyorduk ama ne oldu o iş?
Dur. Evini yap, ben de Yita'yı bakayım bir nerede diye. Tamam mı?
Olmaz, ben seni yalnız bırakamam.
Hayır, bırakmam lazım.
Ben kendim yalnız kalamam.
Sen
Çok korkmaya başladım ben artık bu olaydan.
Umut, Nether iskeletleri gitti artık. O nereye gittilerse ben de bilmiyorum. Belki onların şeyi var. White iskeletlerin boss'u var. Yani patron gibi düşün. Onların yanına gitmiş olabilirler. Yani patronlarını çağırmış olabilirler. Sen evi koruman lazım. White boss gelirse beni hemen çağırırsın.
Tamam. Görüşürüz.
Sen de evini yaparsın artık yani. Anam benim yemek ihtiyacım az. Hemen yemek yiyeyim şunu. Yiğitan'ın köyü. Yiğitan'ın köyü. Yiğitan'ın köyü. Yiğitan'ın. Yiğitan'ın köyü. Yiğitan'ın, Yiğitan'ın köyü. Yiğitan'ın, Yiğitan'ın köyü. Yiğitan'ın, Yiğitan'ın köyü. Yiğitan'ın, Yiğitan'ın köyü. Allah Allah. İta nerede? Köylüler. Efendim evladım. İta'yı gördünüz mü? O buraya gelmedi ki. Ne? Gelmedi mi? Evet gelmedi. Onu görmedik. Ben onun akrabasıyım. Amcasıyım onun ben. O gelmedi, kaçtı. Size yalan attılar. Aslında demir golemler bize takım olmadı. Demir golem bir tane köylüye saldırdığı için demir golem ona saldırdı. O da size yalan attı zombilerle golemler birlik oldu diye. Nasıl olur? Yita öyle bir şey yapmaz. Öyle yaptı işte evlat. Hayır. Yita böyle bir şey yapamaz. Yita neredesin? Yita. Hayır. Yita sen böyle bir şey yapamazsın.
Yiğit nereye gittin? Yiğit bizi kandırmış olamazsın. Hayır. Yiğit böyle bir şey yapmaz. Yiğit'i biliyorum. Köylüler yalan atıyor kesin. Hemen bunu Umut'a anlatmam lazım. Yiğit katil olamaz. Köylü öldürmüş olamaz Yiğit. Hayır, imkansız. Böyle bir şey yapamaz. Ben ona güveniyorum. Bir ay benim yerimde kaldı. Umut! Umut!
Efendim.
Yiğit katil olabilir.
Ne?
Kendi köyünden birini öldürmüş. Ama
Nasıl olur?
bilmiyorum, öyle bir şey olması imkansız ama yani bir köylüyü öldürmüş. Bize de dedi ya ben köye gideceğim diye. Aslında köyde değilmiş. Bize yalan söylemiş. Ama bu asla olamaz. Biz ona güveniyoruz.
Bence de olamaz. Ya odun yetmedi. Evimi yapamayacağım ben herhalde.
Bu nasıl olur? Yiğit en iyi, en güvenilir bilirdi. Böyle bir şey yapamaz.
Evet. Bir şey diyeceğim.
Heh.
Bu Wither iskeletlerin bir anlamı olabilir. Köye basmış olabilirler. O köylülerin şeyleri almış olabilirler. Onların skinlerini. Yani onlar Wither iskeleti olabilir.
Dur! Ben rüyamda hatırlıyordum. Yiğit'in kafatası vardı. Yani mesela bizden başka sizden Umut ve Yiğit'den senden başka Steve'ler olabilir. Yani onun Yiğit'e benzer Steve kafatası takıp onun Yiğit'in saldırdığını göstermek için o yapmış olabilirler. Eğer Yiğit'e atarlarsa bizi de sonradan atarlar. Yani köylüler bize saldırmaya başlayabilir. Senin evin nasıl oluyor?
Evet, evim bu odunlardan çok lazım.
Bence çok kötü işler dönüyor. Peki Yita köyde değilse nerede?
Belki Yiğit'i kaçırmış olabilirler.
Ama Yita'yı zaten kaçırdılar. Yine niye kaçırıyorlar? Yita'dan ne istiyorlar? Yita'nın bir suçu yok ki. Bence Yita'nın şeklini alan biri olmalı. Sence? Umut sence?
Bence de.
O kişiyi bulmamız lazım. Yita'nın taklidini alarak köylüleri öldüremez. Ya bizim taklidimizi alıp hepimizi öldürürse? Umut.
Artık eve gitsek iyi olur.
Evet. Umut. Şunu unutmayalım. Artık hiç kimseye güvenemeyiz. Sence?
Bence de. Artık ikimiz de hiçbir yere gitmeyelim. Hep burada kalalım.
Bence de.
Ve kendi etrafımızı daha korumalı yapmamız lazım.
Yita bizim yere acaba neden böyle baraj yaptı?
İyi
Ben öyle bir fikir düşünmemiştim ki.
Tamam, yarın sabah bunu konuşuruz. İyi geceler.
Tamam. Umut.
Ay, günaydın.
Günaydın. Hadi kahvaltı edelim de kahvaltı ederken şu konuyu konuşalım. Hadi. Bak şimdi. Yita'nın şeklini alan kişi Yita'yı öldürüp sonra bizim şeklimizi alıp birbirini öldürürse yani Yita'yı kaçırıp onun şeklini almış olabilir. Yani bu efendim
Bir şey diyeceğim. Bunlar bence profesör doktor vardı benim bildiğim bir tane. Onu telefondan aramıştım ama açmamışlardı. Onun akrabasını aramıştım. Kayıpmış. Bence onun akrabası onu alıp deneyler yapıp bizi skinlerimizi alıyorlar.
bence de işler yine değişik hallere dönüşüyor. Tıf tıf tıf.
Çok.
Devam edecek.